Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün TikTok hilelerini veya TikTok'ta nasıl takipçi kasılır onları sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere TikTok'ta takipçi kasmak bayağı bir zor. Bunun üzere sizlere araştırmalarda bulundum. Nasıl takipçi kasılır, videolarda nasıl like alınır, kendi araştırmama göre sizlere anlatıyorum. İlk önce yapmanız gereken şey Google Mail'den yeni bir hesap açmak. Google Mail'e hesabınızı açın. Kendi üzerinize, kendi adınıza videolar çekmek istiyorsanız onda sorun yok. Ama sizi tanınana kadar bayağı bir vakit alacaktır. Bunun üzere bayağı bir zaman kaybınız olacak. Ama benim yönüm, anlattığım yönde ilerleyip takipçi kasmak istiyorsanız bu tüyoları kesinlikle dinleyin. Arkadaşlar, direkten takipçi kasmak istiyorsanız bir mizah kanalı olur. En çok güldürü, komedi üzere TikTok'ta videolar daha çok takipçi kazanıyor. Çünkü insanlar eğlenmek istiyor. Bunun üzere mizahi bir hesap açabilirsiniz veya T V programlarında bu Güldür Güldür olabilir, bu Tolga Çevik olabilir veya Hasan Can Kaya hesabı olabilir. Ama onların birebir hesabı değil de bir fan kulübü gibi veya bir Yeşilçam kesintileri adı altında veya bir müzik sayfası adı altında kanal açabilirsiniz. Diyelim ki ben bir mizah sayfası açtım. Falanca kişinin üzerine mizah sayfası açtım. Username'ini yani kullanıcı adını da seçmeyi unutmayın. Official ibaresini de bence kullanın. Veya mizah sayfası official veya mizah sayfası, eğer o uzantılar boşsa kullanıcı isimleri seçin. Seçtikten sonra ilk yapmanız gereken, mobilde tabii ki ilk farklı olacağından dolayı görüntü, ben şu anda bilgisayardan açtığımdan dolayı görüntü farklı. Mobilde daha çok olasılık olduğundan dolayı, imkanlar daha çok olduğundan dolayı orada kapak resmi seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere kapakların üstüne de yazılar yazıyorsunuz. Bunun üzere TikTok'un algoritması farklı olduğundan dolayı bunları sanki yeni çekilmiş video gibi algılamakta.
Bunlara çok dikkat edin. Gördüğünüz üzere ben güldür güldür iki tane video atmışım. üç tane, hatta dört beş tane. iki yüz otuz yedi görüntülenme. Bu hesap bana ait ama önceki ismi çok farklıydı. Tanınmış bir kişi üzerine açmıştım ve onun videolarını atıyordum. Ve bayağı şu anda gördüğünüz üzere on dokuz nokta sekiz K takipçim var. dört bin üç yüz yirmi üçte beğenisi var. dört bin üç yüz yirmi beğeni şu anda benim attığım videolar üzerine beğeniler. Ama o tanınmış kişinin videolarını attığımda yüz bin küsürdü. Tabi o videoları sildikten sonra kendi şahsi hesabıma çevirdikten sonra beğeniler böyle. Takipçim yirmi bindi. Kendime çevirdikten sonra takipçiler gerçek kişi olduğundan dolayı düşmeye başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz canlı yayın açmak istiyorsanız eğer TikTok'ta bir K ve üzeri olmak zorundasınız. Ve canlı yayında da kesinlikle tütün içeceği veya alkol içecekleri kullanmayın. Çok sakıncalı olduğundan dolayı yayınınız banlanmakta. Kesinlikle öyle videolarda atmayın. Şimdi gelelim işin püf noktasına. Diyelim ki sayfamızı bir komedi sayfası üzerine açtınız. Bunlar hep varsayım arkadaşlar. Siz de bunları uygulayarak kasma yöntemlerini deneyebilirsiniz. Yukarıda video yükle bölümü var. Diyelim ki YouTube'dan veya Instagram'dan bulduğunuz bir mizah videolarını atacaksınız. Sayfanız mizah üzerine diyelim. Video yüklemesini bekliyoruz. Dediğim gibi bu mobilde de çok farklı gözüktüğünden dolayı orada avantajlar daha çok. Şu anda varsayımla anlatıyoruz arkadaşlar. Videonun başlığını iki kelime veya en fazla üç kelime ile belirtin veya hiç yazmasanız da olur. Başlık dedik. Sonra etiketler kullanacaksınız ama bu etiketler püf noktası olduğundan dolayı işin lütfen dediğim üzere etiketleri kullanın.
TikTok'ta en geçerli etiket arkadaşlar F Y P. İki tane F Y P var. Bunu ve diğer F Y P'yi kesinlikle kullanın. Üçüncü olarak for muydu? For you page. Yabancıların en çok kullandığı etiketler arkadaşlar. Bunlarda da milyonlarca izlenme ve beğeni kasmışlar. Bunları hep takip ettim ben. Ve açtığınız sayfa ne üzerine ise onunla ilgili etiketler kullanın. Mizah kullandık. Güldür güldürse onunla ilgili etiketler kullanın. Güldür güldürün burada istediğiniz kadar etiketleri var. Onlar da etkili. Veya Hasan Can Kaya üzerine ise Hasan Can Kaya olan etiketleri kullanın. Exxen ismini kullanın. Exxen, Exxen T V gördüğünüz üzere. Veya Tolga Çevik diyelim. Tolga Çevik, Talk Show, Talk Show Komedi, Talk Show kesitleri gibi misal onları kullanın. Zaten yüz elli harf alıyor ona göre. Bu mobilde farklılık gösterebilir. Ona göre etiketleri ekleyin arkadaşlar. Etiketleri ekledikten sonra gönder tuşuna bas. Ama mobilde dediğim üzere burada kapak ismi yazabilme olasılığınız var. Arkadaşlar şuradan kendimden göstereyim. Daha önceden de anlattığım üzere kendi profilime geldim. Gördüğünüz gibi güldür güldür demişim başlığa, kırmızı balık part bir, iki, üç, dört neyse. Onlar da yazarsanız kesinlikle TikTok bu algoritmayı sanki yeni videoymuş gibi algılayacaktır. Ve algıladıktan sonra gördüğünüz üzere iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz iki, iki yüz kırk dört, yüz doksan iki, iki yüz yirmi dört izlenim almış. Ve altına yorumları da kesinlikle açın. Ve yorumlarda da kesinlikle size yorum yapanlara karşılık verin arkadaşlar ki ondaki ekli kişiler de o yorum yaptığından dolayı onun keşfetine düşecektir. Ondaki ekli kişilere. Bunlar da diğer bir husus.
Ama kesinlikle etiketleri ekleyin ve kapak ekleyin. Bu isim olmayabilir de ortaya bir smiley, gülücük işareti de olabilir. Bu kesinlikle TikTok'u yanıltma bir hilesidir. TikTok genelde ne kadar yani kabul görmeyecek videolar varsa saçma sapan videoları onay alıp keşfete düşürüyor. Çok ciddi bir videolar çekseniz izleniminiz çok az olur. Bu Türkiye'ye uygulan bir ambargo mu? Onu da tartışılır. V P N falan denemeyin. V P N'yi de ben denedim. Olmuyor arkadaşlar. Ben Cristiano Ronaldo adı altında bir sayfa açtım. Olmuyor. Çünkü TikTok bunu algılıyor. Veya bu yöntemi ben bilemedim. Bazılarına baktığımda iki milyon üç milyon takipçi kasanlar olmuş. Onlar da ilerleyen zamanlarda araştırdığımda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Sorularınız varsa videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.